Eski Vali Konağı önündeki içinde Atatürk heykeli bulunan parkın çevre düzenlemesini Kocaeli Belediyesi yaptı. Kars'ın en merkezi yerindeki park Rus idaresindeyken tören alanı olarak kullanılmış, Kars'ın kurtuluşundan sonra dönemin valiliği tarafından yine park olarak düzenlendikten sonra dünyaca ünlü Türk heykeltıraş Kenan Yontuç tarafından bin dokuz yüz otuz yedi yılında parka Atatürk heykeli yapılmış. Yıllardır sadece törenler için paslanmış kapısı açılan park, on yıllar sonra Kocaeli Belediyesi tarafından çevre düzenlemesi yapılarak kapılarını Kars halkına açtı. Şimdi soruyoruz, Kars'ta hiçbir kurum zamanında bu kente el atmadı veya öylesine önemli bir sembol mekanı düzenlemek ve halka açmak için hiç mi kaynak bulamadı da Türkiye'nin batısında bir ilin belediyesi gelip burada hizmet veriyor? Oldu olacak Kocaeli Belediyesi'nden yol ve kanalizasyon çalışmaları için de yardım isteyelim. Karşılaşılan bu manzarada bu ayıp da bize yeter demekten başka bir şey gelmiyor aklımıza.